Ciguli ne yapıyorsun ha? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ha. Ciguli ciguli patilere bakın. Mirmur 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 mirmur. Mirmur kuyruk kuyruk kuyruk. Kuyruk ciguli hain ciguli. Hain ciguli o gün patilerini yalıyordu. Patilerini yaladıktan sonra da sağ tarafa doğru baktı. Bir şey göremeyince tekrar yalamaya devam etti. Orada ne var Ciguli ha? Orada ne var ha? Ne var orada? Ha? Hayır. Aa. Ciguli kamerayı koklamak istedi. Kokladı ve beğenmedi. Kıymalı börek kokusunu alamayınca kalp krizi geçiriyor gibi oldu. Sonra yatmaya devam etti. Ciguli 2 metre esnedi. 2 metre boğazıyla esnedi. Ciguli uyuyor. Ciguli'nin patisini elledim. Patisini geri çekiyor. Bak patiledi. Haini gitti. Haini gitti. Aa, Ciguli oğlum bak adam ol. Ne oldu ha? Ha? Ne oldu oğlum? Ha? Ciguli ne yapıyorsun ha? Ha? Ne yapıyorsun Ciguli? Hı? Hı, kızma oğlum, kızma kızma. Sinirlenme oğlum. Sinirlenme kuzum. Ciguli'nin tüyleri havada uçuşuyor. Ciguli yatmaya devam etti. Ciguli, Ciguli, Ciguli. Ciguli derler onun adına. Ciguli, patisini kaldırmış. Oğlum bak ne yapıyorsun Ciguli? Ha? Ne yapıyorsun ha? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Kameraya saldırma lan. Saldırma oğlum kameraya. Deli misin lan sen? Ha?
Ciguli. Var ol lan. Var ol lan Kamil abi. Senin adın Kamil mi lan bundan sonra? Ha? Ha? Ha Ciguli? Ha söyle bakalım oğlum, ne yapmaya çalışıyorsun? Kıymalı börek bitti. Yediler. Sima yedi. Sen yiyemedin. Sonra böyle mırmır ediyorsun. Mırmırsın çünkü. Çünkü sonra mırmır ediyorsun. Hı? He Ciguli. He kuzum. Ne olmuş? Hı? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Söyleyeceksin hemen. Söyle lan. Derdin ne lan senin? Ha? Derdin ne oğlum? Ciguli. Hain kedi. Patilere bak. Aa. Oğlum bak Ciguli, ne oluyor sana? Ne oluyor sana Ciguli? Hı? Hı? Ne kuzum? Şiko yat bakalım. Ciguli yatıyor. Şimdi. Oğlum bak adam o. Şşş. Hı? Dombrayı söyleyeceksin. Dombrayı söyle. Dombra. Ciguli ben arabayı yıkadım. Çok terledim. Sen de terledin mi ha? Ha sen bana yardım etmedin. Burada geldin oturdun. Şimdi de yüzünü göstermiyorsun bana. Hain Ciguli. Niye yüzünü göstermiyorsun ha? Ha neden ha? Neden? Neden? Haindir onun adı. Oğlum bak adam ol. Adam ol lan. Ne oluyor oğlum? Kulakları yoktu Ciguli'nin. Kestik. Ciguli. Ne oluyor lan? Hı? Ne oluyor sana? Sana ne oluyor ha? Sana ne oluyor oğlum? Adam ol lan. Adam ol oğlum. Ciguli'nin kafası sallanıyor. <laughs> Oğlum. Şişko musun? Hı? Yeter artık. Kaç gündür gelmiyorsun? Neredeydin lan kaç gündür? Kaç gündür neredeydin oğlum? Ha? Sana dedim lan. Ha? Oğlum bak adam ol. Adam ol lan. Kaç gündür neredeydin ha? Neredeydin kaç gündür? Kaç gündür neredeydin söyleyeceksin. Söyledin söyle. Anladın mı? Ne oldu? Yiyorsun, içiyorsun. Yemek verilmeyince kaçıyorsun. Ayıp.
Bıyıklara bak, bıyıklara. Bıyıklara bak. Uzun bıyıklı. Uzun bıyıklı kedi seni. Uzun bıyıklı. Uzun bıyıklı bu. Uzun bıyıklı. Tombiş bu. Tombiş kedi. Oğlum bak sıktırırım ha. Sıktırırım. Şişkosun çünkü. Şişkolar sıktırılır. Tamam mı lan? Hı? Ciguli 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 ciguli. <laughs> Tombik lan. Her yerinde kıl var, her yerinde döküyor kıllarını. Bu şişko olduğu için kıllarını döker. Değil mi kuzum? Şişko oldun sen. Değil mi lan? Hı? Hı? Yanaklara bak, yanaklara. Yanakları sıktırın. Sıktırın yanakları. Yanakları sıktırın. Yeşil gözlü bu. Bu yeşil gözlü. Hain bu, hain. Hain bu, hain. Ciguli ciguli. Oğlum bak adam ol. Şşş. Sakin ol. Adam ol. Ciguli adam ol ciguli. Ne oldu ha? Nereye bakıyorsun ha? Ha? Arkada bir şey mi gördün ha? Nereye gidiyorsun Ciguli? Bak orada da kediler var. Ciguli neredesin? Evet, Ciguli bitlerini temizliyor. Çünkü bitli bir kedi. Mır. Cevap veriyor. Evet diyor. Ciguli. Kapının orada ne yapıyorsun ha? Hı? Ne yapıyorsun kapının orada Ciguli? Hı, hır. Hır. Hır bu hır hır bu hır. Hır bu hır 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 diye cevap veriyor. Hır hır çünkü. Hır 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 hır. Nı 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 nı, hır hır. Hır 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 hır. Hır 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 hır. Oğlum hır hır mısın sen? Hı? Hır hır seni. Tombok. Şişko. Sen bir şişkosun, tombiksin. Şişkosun sen. Ciguli. Ne yapıyorsun ha? Hı? Ne yapıyorsun kuzum? Şişko mu oldun sen? Hı?